İyi akşamlar. Öncelikle Adana Demirspor'a geçmiş olsun diyorum. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum. İyi bir maç oldu. 1-0 öne geriye düşmemize rağmen iyi toparlandık. İkinci yarı rakibimiz bir kişi eksik kalınca daha fazla pozisyon bulmaya başladık. Ve sonra pozisyonu gole çevirdik. Bulduk bir pozisyon. Son dakikada penaltıyla 3-1 galip geldik. İnşallah önümüzdeki haftada içeride pazar günü Balıkesir'le Ankaraspor'la oynayacağız. Onu da kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Sorusu olan var mı?
Sağ olun. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
İyi akşamlar. Öncelikle mağlup olduğumuz için tabii ki üzgünüz. Oyuna tam istediğimiz gibi başladık. Zaten penaltı sonucunda 1-0 öne geçtik. Daha sonra net Yunus'la ve Emircan'la pozisyonlarımız vardı. 2'yi bulsak bambaşka bir oyun olabilirdi. Sorun yok. 1-1 ile soyunma odasına girdik ama ikinci yarının hemen başında Şedcu kırmızı kart kaldı. Kırmızı kart aldı. İstanbulspor gibi bir sistem takımına karşı hiç fark etmez hangi ligde olursa olsun ne oynadığını bilen bir takıma karşı 45 dakika mücadele etmek çok kolay değil. Ama bütün oyuncularımızı ayrı ayrı 10 kişi kalmamıza rağmen gösterdikleri mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Yani 80. dakikada bir duran top, 18'in içine dönen atılan şut oyuncumuzun topuna çarptı, gol oldu ve uzatmada dakikalarında penaltıdan yediğimiz gol. Sonuç olarak 3-1'lik sonuçla, 3-1'lik mağlubiyetle buradan ayrılıyoruz. Ama bu mağlubiyetten de çıkaracak birçok ders var. Biz hiçbir türlü hedefimizden sapmış değiliz. Bu mağlubiyetten dersler çıkaracağız. Yarından itibaren hemen pazartesi oynayacağımız Menemen Spor maçına hazırlanıp yolumuza devam edeceğiz. İstanbulspor'da kazandığından dolayı tebrik ediyorum.
Var mı soru? Var mı soru? Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.